HEP Futbol kanalından herkese merhabalar. Batuhan abiyle beraberiz. Abi merhaba.
Abi selamlar, iyi yayınlar.
Teşekkürler. yirmi beşinci haftayı tamamladık. yirmi altıncı hafta hafta sonu itibariyle devam ediyor olacak. Yarın e, Avrupa maçı var. Fenerbahçe'nin e, çok çok önemli bir maç. Kendisine başarılar dileyelim. E, ancak biz yine kadro önerimizi ve maçlarla ilgili değerlendirmelerimizi yapıyor olacağız bu yayında.
Evet, yirmi beşinci haftanın puan durumu ile ilgili de bugün ya da yarın bir yayın yaparız gene. Burada oyuncu önerilerimizi sunacağız. Tekrar etmek gerekirse burada bu oyuncuların hepsini alın demiyoruz.
Evet.
Havuzu yazıyoruz. Bizde çünkü bununla ilgili yorumlar geliyor hem sosyal medyadan hem paylaştığımız videoların altından.
Evet.
Burada bu oyuncuların hepsini alın değil, bu oyunculardan istediğiniz aklında yatanı seçin diye öneri sunuyoruz diyelim tekrardan.
Aynen öyle. Ve tabii ligimize katılmayı da unutmayın diyoruz. iki yüz T L'lik ödülümüzü verdik. Ee, ikinci kez yine devam ediyor olacağız. Ligimizde iki ayrı haftada birinci olan takımın sahibine iki yüz T L'lik ödülümüzü veriyor olacağız. Ligimize katılmayı unutmayın. Sosyal Lig'de lige katıl bölümünden HEP FUTBOL yazıp bizim ligimize katılabiliyorsunuz diyorum ve başlayalım istersen abi.
Başlayalım abi.
Sen de başlayalım istersen. Konya Kasımpaşa. Keyifli güzel bir maç.
Kesinlikle güzel bir maç. Yani Konyaspor zaten malum. Yani bu hafta Trabzon'a yenildi ama tamam, Trabzon'a yenildi, iş bitti olarak düşünmüyorum. Sonuçta ikincilikte bir hedef.
Evet.
Ee, bir maçı da eksik biliyorsun. Başakşehir'de maçı vardı.
Evet.
Onun için e, Konyaspor bu maçta favori görünmekle birlikte şu an ligin iyi dişli takımlarından biri Kasımpaşa ile oynayacak.
Hı hı.
Karşılıklı gollerin olacağını ama gene Konyaspor'un bir tık e, bir adım daha önde olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Konyaspor'da o yüzden kalecilere yer vermedik.
Hı hı.
Savunma oyuncuları var ama savunma oyuncuları da gol atacak savunma oyuncuları.
Evet.
Abdülkerim ve Skubic ikisinden biri tercih edilebilir Konyaspor'da.
Hı hı.
Orta sahada Hadzi Ahmetoviç ve Soner var. Soner fiyatı da uygun. Bu hafta bir sürpriz yapabilir Soner. Onu da söyleyelim.
Hı hı.
Geçtiğimiz hafta kırmızı karttan ucuz yırttı Trabzon maçında ama e, hırslı bir oyuncu biliyorsun.
Evet. Hı hı.
Bir de Trabzon'da Ahmet Hasan'ın son durumu kontrol edilmesi lazım. Bir sakatlığı vardı ama oynayacağını düşünüyoruz. O yüzden Ahmet Hasan'ı aldık.
Evet.
Kasımpaşa tarafında yeni transferlere de yer verdik. Nedir? Hajradinovic zaten her zaman gole yakın bir orta saha. Bir de Fol var. Fol da çok iyi bir oyuncu ki bu hafta zaten biliyorsun golünü de attı.
Evet. Hı hı.
Bir de forvet hattında Umut Bozok. Çok iyi bir forvet. İki haftadır suskun ama her zaman gol potansiyeli olan bir oyuncu. Bir de Muleka var. O da bu hafta golünü attı. Yeni transfer.
Hı hı.
Hepsine yer verdik bu şekilde.
Evet.
Bir diğer maçımız Rize Başakşehir maçı. Rize kendisi aslında başarılı olan, nispeten başarılı olan bir takımdı ama son haftalarda bu başarısını sürdüremiyor. Başakşehir ise Edin Visca'dan sonra bir böyle e, oyununda bozulmalar olmuştu. Ancak burada da isimlerini aktardığımız Trezeguet ve Pizzi transferleriyle beraber oyunu çok daha iyi hale geldi. Gelecek, devam edecek. Bu maçta e, kesin şu alır diyebileceğimiz bir maç olmadığını düşünüyorum. Ama e, her iki takımdan da e, öne çıkacak yeni transferler var bu maçta. Biri e, ilk oynadığı maçta Süper Lig rekorunu kıran Gedson Fernandes. Bir diğeri de e, Trezeguet veya Pizzi. Bu iki isimden birini tercih edebilirsiniz. Ama benim tercihim Trezeguet olurdu. Söyleyeyim. Burada karşılıklı goller olabilir. O nedenle bu iki ismi sadece öneri olarak sunuyoruz bu maç özelinde.
Yani haftanın zor maçlarından bir tanesi Malatyaspor malum artık küme düştü diyebiliriz. Yani demeyelim ama artık yani zaten durum belli.
Evet.
Bu hafta Sivas deplasmanında fena oynamadı Malatyaspor.
Hı hı.
Antalyaspor'da Karagümrük maçında çok iyi futbol oynadı.
Hı hı.
Karagümrük çok kötüydü belki, çok yorgundu ama Antalyaspor da yorgundu sonuçta. O da bir yüz yirmi dakika kupa oynamıştı biliyorsun.
Evet, evet.
Ama diri gördük. Yeni transferler iyi durumda Antalyaspor'da. Fernando özellikle bu hafta çok e, performans verdi orta sahada.
Hı hı.
Ama bu maçta Doğukan'ın ben bir tık daha önde olacağını düşünüyorum. Doğukan hücumu çok seviyor. Zaten orta sahada oynuyor ama inanılmaz derecede forvet, kanat forvet gibi içeride.
Hı hı.
Malatya'da kendi sahasında olduğu için artık son şansı bu maç olarak bakılıyor camiada.
Hı hı.
E, taraftar gruplarında da artık son maç bu, artık bunu da kazanamazsak tamam diyorlar.
Hı hı.
Diçko'ya yer verdim. Forvet hattında çünkü Tette sakat, Adem Büyük hem teknik direktör o da hem oyuncu o da sakat. O yüzden Diçko mecbur oynayacaktır.
Hı hı.
Diçko'ya yer verdim. Antalyaspor'a Doğukan'a yer verdim.
Evet. Kayseri Giresun. Ee, Kayseri ikinci, yani sezonun ikinci yarısının en iyi takımlarından biri oldu aslında. Aldığı skorlarla, puanlarla küme düşme hattındayken kendisini yukarıya belki Avrupa e, yakınlarına kadar çıkarabilme ihtimali var. E, Giresunspor'sa tam tersi. İyi futbol oynuyor falan diye konuşuyorduk. İşte mücadele ediyorlar, fiziki açıdan iyiler diyorduk. Ancak e, gitgide kötüye gidiyorlar ki son beş haftada sadece bir beraberlikleri var. dört tane mağlubiyet almışlar e, ve deplasmanda oynuyorlar. Kayserispor e, Mehmet Yam da döndü. O da oynayacaktır. Daha güçlü bir kadroyla e, bugün, yani bu hafta sahaya çıkacak ve bu maçta net favori olacaktır. Kalede Lung, defansta Karol ve Mert Çetin önerilerimiz var. İleride de Thiam. E, buraya Bertolacci de eklenebilir yine. Ama Thiam e, döndü ve döndüğü gibi etkisini gösterme ihtimali yüksek. O nedenle Thiam'ı öncelikli olarak sunduk bu maç özelinde.
Kalede Jung'un oynayacağını düşünüyoruz bu hafta.
Evet.
İyileşti. Bilal de çok başarılıydı Galatasaray maçında ama gene Jung oynayacak diye düşünüyoruz.
Evet.
Bu haftanın bankolarından biri olarak düşündüğümüz maç Beşiktaş-Altay maçı ki Beşiktaş'ta çok eksik var.
Evet.
Her iki kanat bekleri de sakat yani. Ama biz gene Altay karşısında Altay Lig'in iyi takımlarından değil. Bunu her zaman söylüyoruz.
Hı hı.
Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyoruz.
Evet.
Dört oyuncuya da her mevkiden ayrı ayrı oyunculara yer verdik. Kalede Ersin, savunmada Vida, orta sahada Pjanic, Teixeira de olabilir. Pjanic sanki bir tık daha önde gibi.
Hı.
Bir de forvette Batshuayi bu hafta biliyorsun cezalı.
Evet.
O yüzden e, Larin'e yer verdik. Güven Yalçın da burada denenebilir. Ama Larin'in banko oynayacağını düşünüyorum. O yüzden Larin'e yer verdik.
Evet. Gaziantep Adana. Bu haftanın en iyi maçı olmaya aday. Değil mi bu maç? Yani.
Ben öyle düşünüyorum. Yani bir Alanya Trabzon maçıyla beraber Gaziantep Adana Demir maçının mutlaka izlenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet, yani ki Adana Demir Beşiktaş maçı süper bir maç olmuştu bu geçtiğimiz hafta.
Abi yani ben şöyle maçı açtım hani bakayım biraz izleyeyim diye otuz saniye gözümü ayırmadım maçtan. Yani böyle bir şey olamaz.
<laughs> Evet.
Yani muazzam maç oldu ki Adana Demir'i çok beğendim bu arada.
Antep de bu arada hep gollü maçlar oynuyor. Yani atıyor, yiyor. O yüzden bu maçta gollü geçmeye karşılıklı gollerin olacağı bir maç olacak gibi görünüyor. Aday bir maç. E, golcü stoperleri ekledik. Djilobodji ve Samet. Orta sahadan yine golcü isimler Maxim veya Furkan. Furkan aslında şey, hani fakir fakir kadroların tercihi. E, ha, aynen.
Bütçe dostu diyelim hani kibar bir şekilde. <laughs>
<laughs> Bütçe dostu kadroların tercihi Furkan. E, zengin kadroların tercihi Maxim. Adana Demir'de ise Vargas. E, Antep'te yine forvet Muhammed Demir. Yine burada Muhammed Demir'in bütçesi yüksekti sanırım. Figueiredo'yu da alabilirsiniz.
Evet.
Figueiredo altı buçuk olması lazım.
Figueiredo geçen maçta oynamadığı için bir soru işareti var orada.
Evet, şey bütçeden gidince aklıma direkt geldi, o yüzden söyledim. Muhammed Demir önerimiz. E, Adana Demirspor'dan da Ason Balonga diyoruz.
Şeyi söyleyeyim bu arada çok kısa.
Evet, buyur.
Gaziantep geçen hafta Başakşehir'e yenildi ama çok güzel top oynadı. Hani öyle kötü oynamadı.
Hı hı.
Oradan puan alabilirdi. Bir de Adana Demir'de Balotelli bu hafta cezalı. O yüzden Assombalonga var kadromuzda.
Evet. Buyur abi.
Karagümrük Sivas maçı. Karagümrük'ün kazanacağını düşünüyorum. Antalyaspor karşısında Karagümrük sezonun en kötü futbollarından birini oynadı belki de.
Hı hı.
Ee, ama bu hafta mutlaka bir tepki verecektir. Çünkü Sivasspor da iyi durumda değil. Sivasspor kendi sahasında Malatyaspor'u çok zorlanarak yendi. Ve futbolunu da beğenmedim. Karagümrük'ten, e, Karagümrük'ün savunma hattında biraz sıkıntı var ama hücum yönü yüksek diyelim. Caner Erkin'e yer verdik. Orta sahada Emre Mor ve Borini arasında tercih yapılabilir. Ki ben Borini'nin bu hafta patlama yapacağını düşünüyorum.
Hı hı.
İleri uçta da Pesic hala gelmedi. Pesic gelmediği için Karamoh var. Sivasspor'da Faysal Fajr veya Gradel arasında bir tercih yapılabilir. Burada altını çizerek söylüyorum. Faysal, Faysal Fajr iki haftadır çok formda. Skora direkt etki yapıyor. Yani mutlaka çok güzel gol attı.
Çok güzel bir gol attı bu hafta.
Yani kadrolarda yer verilmesi gerekir diye düşünüyorum Faysal Fajr'ı. Hazır bu formdayken hani bunu kullanmak lazım mutlaka.
Evet.
Alanya Trabzon. Yine çok çok keyifli geçmeye aday bir maç daha. Alanya e, yeni bu Farioli'den sonra iyi futbol oynuyor. Gollü maçlar çıkarıyor ve sürekli de e, yani ikinin üzerine gol atıyor neredeyse bir, her maçta. Trabzonspor'da bu maçta Alanya'ya karşılık iyi oyun oynamak zorunda. Eğer işte tutayım, oyunu tutayım falan gibi e, durumlara giderse puan kaybedebilir diye düşünüyorum. O nedenle karşılıklı gollerin olacağı ve keyifli bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. E, Alanya'da yeni transfer ve golleri atan isim Wilson Eduardo veya Novais'i tercih edebilirsiniz orta sahada. Trabzonspor'da da iki yıldız isim Visca ve Nwakaeme. Zaten bunlardan herhangi biri tercih edilebilir. Forvetlerde Cicu ve Cornelius önerilerimiz var. Bu e, iki takımda da dediğim gibi gollü geçeceği için maçlar orta saha ve forvetten öneri sunduk. Defans veya kaleciden herhangi bir oyuncu tercih etmedik. Bizim önerimiz bu şekilde.
Yani çok güzel maç olacak ya. Hakikaten yani hani oturup böyle izlenecek maç.
Aynen öyle.
Fenerbahçe Hatay maçında Fenerbahçe yarın Slavia Prag'da bir Avrupa maçı oynayacak. O yüzden yorgun çıkacaktır ama Hatayspor iyi değil.
Evet.
Yani bu hafta Göztepe yendiler ama biraz ekstra bir galibiyet oldu gibi. Yani El Kaabi'nin biraz çok ilginç bir golü var.
Hı hı.
Enteresan bir golü var. Ben Fenerbahçe'nin bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Çok güvenmemekle birlikte. Çünkü Fenerbahçe o güveni vermiyor. Giresun deplasmanında iyi oynadı ama o güveni vermiyor.
Hı hı. Hı hı.
Fenerbahçe'de kalede aslında Altay alınabilirdi ama gol yiyeceğini düşündüğüm için Altay'ı almadım. Zalai'yi duran toplarda hücuma çok çıkıyor. Zalai'ye yer verdik.
Hı hı.
Orta sahada Ferdi ya da Pelkas. Tercihim bu hafta Ferdi. Her ne kadar sol bek oynuyor ama gene Ferdi hücumu çok seviyor.
Hı hı.
Forvet'te de Valencia bu hafta Fenerbahçe'yi sırtlayan isimlerden biriydi. Hatayspor'da da El Kaabi ya da Mame Diouf'tan biri tercih edilebilir kadrolarda.
Evet. Fenerbahçe'ye bu arada yeniden başarılar dileyelim yarınki maçta. Eh, bu maçtan kaçının <laughs> dediğimiz maçlardan biri.
Kaçın. Kaçın abi. <laughs>
Galatasaray hani her, kaç haftadır alması lazım, alması lazım deyip duruyoruz. Bir türlü alamıyor. E, Göztepe de çok çok zor durumda ve iyi futbol oynuyordu ikinci yarı başladığında. Kimin ne yapacağı belli değil. O nedenle bu maçtan kaçın diyoruz.
Bu maç Torrent'in son maçı olabilir Galatasaray kazanamazsa.
Evet, böyle bir durum var.
Ve tahminimce, tahminimce Galatasaray Bülent Korkmaz'ı getirecek takımın başına.
Yani zor, zor günlerin oyuncusu, şey hocası pardon. Bülent Korkmaz.
Onunla ilgili de eğer gelirse bir yorum yaparız ama Bülent Korkmaz'ın kafasındaki oyun sistemi Galatasaray'a çok uyacağını düşünmüyorum yani.
Evet, evet. Ee, abi kaptan kim olmalı bölümümüzde de Fenerbahçe'den Valencia'yı, Karagümrük'ten Borini'yi ve Beşiktaş'tan Larin'i öneriyoruz bu hafta kaptan kim olmalı bölümümüzde.
Ben bu hafta böyle Larin'in E, hani böyle bir hat-trick gibi bir şey yapacağını düşünüyorum. Böyle bu hafta acayip bir patlama yapacağını düşünüyorum Ali'nin.
Evet. O zaman
Çok çok eleştiriliyor çünkü transferden dolayı kafası burada değil, işte Beşiktaş'tan ayrılacak falan diye.
evet. Evet, evet.
Hani bir cevap vermek için rakip de uygun ya, ortam da uygun, Batshuayi de yok.
Evet.
Böyle bir cevap vereceğini düşünüyorum yani.
Bir de abi Güven oynayacaktır büyük ihtimalle. Hani Güven'le beraber belki daha uyumlu oynayabilir. Yani Güven çünkü hani paslara, verkaçlara, işte yanındaki yani adamı da oynatmaya daha uygun bir isim. Belki Güven'le beraber daha etkili olabilir.
Kesinlikle abi, doğru.
Evet, teşekkür ediyoruz. E, maç değerlendirmelerimiz, oyuncu önerilerimiz ve kaptan önerimizle beraber bu yayınımızı tamamladık. Abi ağzına sağlık.
Teşekkür ederim abi.
Ke- teşekkürler.
Eyvallah.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.